Değerli izleyenlerim, bugünkü Sorularla İslamiyet programımızda kimlerin cenaze namazı kılınmaz? Bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Şu dünyaya gelen her insan ölümü tadacak. Küllü nefsin zâigatül mevt. Her nefis ölümü tadacak. Ve dünya üzerinde olan bütün varlıklar fani. Hepimizin e, mukadder olan akibeti budur. Ve neticede insan bu dünyadan gidecek. Bu dünyadan giden insanlar değişik dinlerde değişik merasimlere tabi tutuluyor. Mesela bazı dinlerin mensupları ölülerini yakıyorlar. Hindularda olduğu gibi Avrupa'da da yakmaya başladılar. Ve fırın, yüksek dereceli fırınlar var. O fırına ölmüş olan insanın cesedi bırakılıyor ve oradan çıkarıldığında bir kibrit kutusuna konulacak şekilde geriye azıcık bir kül kalıyor. Ve bu tabii acı bir manzara. E, İslamiyet'te bu tarz değil. İslamiyet'te vefat etmiş olanların cenaze namazları kılınır ve bunlar toprağın altına bırakılır. Ve toprağın altı da yine düşündürücüdür aslında. Yani toprağın altı e, eğer cenaze merasiminde bulundunuzsa bunu daha yakından hissedersiniz. E, hayalen hatırlamaya çalışalım. Diyelim dünyaca zengin, meşhur birisi e, vefat etti. Et, e, işte binlerce kişi bunun cenaze merasiminde ve ardından kabre götürülüyor. Orada bir çukur kazılmış, oraya bırakılıyor ve ardından e, duası yapılıyor. Herkes oradan ayrılıyor. Bütün sevdikleri ayrılıyor. Bu, e, bu da yine insana belki zor geliyor. En sevdiklerinin bile onu orada bırakması. Ama başka bir şey de yok. Ne yapalım? Takdir böyleymiş. Cenab-ı Hak bu dünyayı böyle takdir etmiş. Ve bizler oraya konulmuş olan cesedi toprağa konulmuş bir tohum gibi düşünüyoruz. Mesela tohum toprağa bırakılıyor, toprağın altına bırakılıyor ama onun için orada yeni bir hayat başlıyor. Sümbülleniyor ve büyüyor. Cenab-ı Hak insanlar için de böyle takdir etmiş. Bu insanların cesedi, maddi cesedi topraktan gelmiş. Toprak kendisinden gelen kısmı daha sonra kendine alıyor. Topraktan gelen yine toprağa bırakılıyor. Ama insanın ruhu topraktan değildir. Ruhu ilgili alemlere, berzah alemi, ruhlar alemi gibi ifade edilen o alemlere gönderiliyor. Bunlar tabii konunun başka ciheti. Ama e, cenaze namazının kılınması noktası, biz bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Medine'nin önde gelenlerinden birisi İbn Selul ve bu Medine'nin reisliğine hazırlanıyor. Ama Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret edince aynı zamanda Medinelilerin lideri oluyor ve herkes ona biat ediyor. Böyle bir durumda İbn Selul'un reislik sevdaları suya düşüyor ve reis olamıyor. Oradan ayrılabilirdi, başka yere gidebilirdi. Onu da yapmıyor. Münafıkane hareket ediyor. O da güya peygamberimize tabi olmuş gibi hareket ediyor. Ama görünüşte alttan alta da Müslümanların kuyusunu kazmaya çalışıyor. Onlara zarar vermeye çalışıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Selul'u ve etrafındakiler arasında bilmekte. Ferasetiyle, engin ferasetiyle bilmekte. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. İttaku firasetel mu'min fe innehu yenzuru bi nurillah. Müminin ferasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. İşte en büyük ferasete sahip olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi münafıkların hallerini elbette bilmekte. Ama e, bir siyaset olarak e, onların gönlünü hoş etmek ve belki de en azından bir kısmını kazanmak, bu gibi noktalardan e, onlara Müslüman muamelesi yapıyor. Ve İbn Selul'ün de onların önderi olduğunu bilmekle beraber o da sanki bir Müslümanmış gibi Peygamberimiz tarafından taltif görüyor. İbn Selul'ün oğlu e, samimi bir Müslüman, babasının hallerini biliyor. Ve bir gün Peygamber Efendimiz'e diyor ki, Ya Resulallah, e, babamın ne halde olduğunu e, ben biliyorum, siz de biliyorsunuz diyor. Eğer babamı öldürtecekseniz müsaade buyurun, bunu ben yapayım diyor. Bir başkası yapacak olursa belki de e, babam olduğundan dolayı içimde ona karşı bir kin kalır. İlla öldürülecekse ben yapayım diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır öyle bir şey düşünmüyorum diyor. Ve İbn Selul o kadar e, desiselerine, Müslümanları arkadan vurmasına çalışmasına rağmen e, ama gizli olduğundan Peygamberimiz ona Müslüman muamelesi yapmaya devam ediyor ve bu insan sonunda normal eceliyle ölüyor. Oğlu Abdullah Peygamberimize ricada bulunuyor. Ya Resulallah, babamın cenaze namazını kıldırır mısınız? Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun cenaze namazını kıldırıyor. Ama e, namazı kıldırdıktan sonra e, Allahu Teala bu, bu gibi durumlarda cenaze namazının kılınmaması gerektiğini bildiriyor. Bundan sonra diyor artık münafıkların cenaze namazını kılma.
Burada şöyle bir incelik var. Yani demek ki münafığın cenaze namazı kılınmaz. Bir insan münafıksa e, onun cenaze namazı kılınmaz. Hüküm olarak bu böyle. Ama bunu uygulamada biz nasıl uygulayacağız? E, Peygamberimize bu bildirilmiş. Kimlerin münafık olduğu peygamberimize bildiriliyor. Ama bizler nereden bileceğiz? Sadece zanla hükmedebilir miyiz? Dolayısıyla ulema bunu şöyle değerlendirmişler. Peygamberimize bildirilen münafıklar için böyle bir hüküm. Bir de e, günlük hayatta bir takım insanlar durumları az çok bellidir. Her ne kadar Müslüman gibi görünse de Müslümanların kuyusunu kazmaya çalışır. O gibi insanların cenaze namazında insan bulunmaz. E, hüküm itibariyle bu böyledir. Ama diyelim büyük camilerimizden birinde e, namazımızı kıldık. Ardından İmam Efendi hatırlattı. Cemaat cenaze namazı var. E böyle bir durumda e, kimin olduğunu da bilmiyoruz. E, cenaze namazını kılalım mı kılmayalım mı? Kılmak gerekir. Velev o kötü bir insan da olsa, çünkü biz tanımıyoruz. E, tanımadığımızdan dolayı şöyle değerlendiriliyor. Müslüman olan bir ülkede insanlar Müslüman kabul edilir. Ama onların küfür veya münafık olduğuna çok kat'i deliller varsa o zaman onların cenaze namazı kılınmaz. Meseleye herhalde bu noktadan bakmak gerekir. Öte yandan şöyle bir durum söz konusu. Diyelim bir insan gerçekten münafık ama çok başarılı bir şekilde kendini gizleyebilmiş ve e, sanki bir kahraman gibi ölmüş ve e, diyelim Türkiye'de yüz binlerce insan onun cenaze namazına katılıyor. E, böyle bir durumda yüz binlerce insanın onun cenaze namazını kılması kendisini münafıklıktan kurtarmaz. Cehennem ateşinden de kurtarmaz. Onun cenaze namazını kılanlar e, bu namazı kılmanın sevabını alırlar ama o insan bundan zerre miktar istifade edemez. Bu da meselenin başka bir yönüdür. Değerli izleyenlerim, bazı daha özel durumlarda cenaze namazı kılınmıyor. Mesela eşkıyanın cenaze namazı kılınmaz. Bunlara katı-ut tarik diye eski kitaplarda böyle geçer. Yol kesenler, eşkıyalık yapanlar, bunların cenaze namazı kılınmıyor. Bağilerin cenaze namazı kılınmıyor. Baği dediğimiz meşru e, devlete e, böyle huruç harekatında bulunan, meşru devleti ortadan kaldırmaya çalışanlar. E, bunlar yakalandığında cezaları verilir ve bunların cenaze namazları kılınmaz. E, dolayısıyla bunların cesetleri toprağa böyle değersiz bir şey olarak bırakılır.
Anne babasını öldürenin yine cenaze namazı kılınmaz. Bir insan dünyaya gelmesine sebebiyet veren anne babasını öldürür mü? Normalde öldürmemesi gerekir. Ama bu gibi olaylar zaman zaman toplumda olabilmekte. Gözünü kan bürüyen, adeta insanlıktan çıkan bazı kimseler ana baba katili olabilmekte. Mirastan dolayı veya başka bir sebepten dolayı böyle bir cinayet işleyebilmekte. İşte bunların da cenaze namazı ibret-i alem için kılınmaz. Ta ki diğer insanlar durumu görsünler, onlar kendilerine bir çeki düzen versinler diye. Ve kafir olanın da yine cenaze namazı kılınmaz. Aslında kafir olanların doğrudan bunu belirtmeleri ve doğrudan dürüst bir şekilde ben öldüğümde cenaze namazım kılınmasın, beni toprağa bırakın yeter diye vasiyetlerinde bunu belirtmeleri daha uygun olur. Yoksa e, bu gibi durumlarda bazen sıkıntı olabiliyor. Namazı kılınacak mı, kılınmayacak mı? Ve bakıyorsunuz onun cenazesi bir takım olaylara sebebiyet de verebiliyor. Değerli dinleyenlerim, değerli izleyenlerim, bugün e, cenaze ile alakalı bazı durumları ifade etmeye çalıştık. E, bu hepimizin neticede bir akıbetidir. Allahu Teala imanlı bir şekilde bu dünyadan gitmeyi ve ardımızdan dua edecek kimselerin olmasını hepimize nasibi müyesser eylesin. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.